17 Kasım 2021 tarihinde istemediğimiz bir olayla karşılaştık. İşletmemiz tamamen yandı. Koltuk üretim işiyle ilgileniyoruz. Çatı katımızda tamamen yanıcı madde olan petrol, ana ham maddesi petrol olan süngerler ve tekstil malzemeleri bulunmaktaydı. Hiçbir şey kalmamasına rağmen, her şeyin tamamen yanmasına rağmen bugün dikkatimizi çeken bir köşe. Bu köşede şu gördüğünüz şey sünger. Süngerin üzerine burada çalışan kardeşlerimizin besmele-i Şerif'i yazması, besmele-i Şerif yazılı olan süngerin yanmadan kalması, şuradaki bakın tekstil malzemesi tamamen erimiş, plastikleşmiş artık. Bunlar burada bu haldeyken Besmele-i Şerif'in böyle kalması, 32 farz kitaplar, dini kitaplar, bunların böyle kalması. Allah idrakımızı arttırsın. Bu hadiseyi, yaşadığımız bu olayı Rabbim kimseye nasip etmesin. Şu tablodan da gereken ibreti alabilmemizi cümlemize nasip etsin. Allah cümleyi kazadan beladan muhafaza eylesin.
Şurası, bak, şurası bir kafa.
Evet abi ben.
Şurada bir kafa.
Evet. Ben şunu net bak karşıdan bu da ters dönmüş bir kafa.
Orası biraz sigara içmiş. Şimdi normal kafa da şu net bak.
Trafikte adım.